Evet arkadaşlar, 6. ünite konularından olan sıvı ölçme ile konularımıza devam ediyoruz. Bu konu başlığı altında sıvı ölçme birimleri ve bunlarla alakalı problemleri işleyeceğiz. Sıvı ölçmedeki temel ölçü birimimiz arkadaşlar litredir. Litre. Sonra arkadaşlar desilitre, sonra santilitre, sonra mililitredir. Baktığımız zaman bu konuda dikdörtgenler prizması ile alakalı temel özellikleri bilmemiz lazım. Bunun için öncelikle şeklimizi çiziyoruz. Yani nasıl çizeceğimiz aklınıza nereden hayal edebilirsiniz? Kitabınıza şöyle köşeden bakıyormuş gibi hayal edebilirsiniz. Böyle tam dik pozisyonda ya da bir peynir kalıbına bakıyor olabilirsiniz. Ya da ilaç kutularınız var. Böyle hap şeklinde ya da şurup şeklinde de olabilir. Onların hepsi dikdörtgenler prizmasına örnektir. Hemen çiziyoruz şöyle köşelerden. Çapraz bir şekilde görüyormuşuz gibi. Böyle şekilde aşağı doğru ne yaptık? Çizdik. Bir ilaç kutusuna benzetebilirsiniz. Açının tanımı arkadaşlar başlangıç noktaları aynı olan iki ışından oluşur. Işın çizelim bir tane. Burada bir ışın çizdiğimiz zaman arkadaşlar ne oluştu? Burada bir açı görseli oluştu. Eğer bu açının ölçüsüyle alakalı bir şey soruyorsa arkadaşlar bu aradaki boşluğu arkadaşlar açının ölçüsü diyoruz. Doğru mu? Bu açıyı isimlendirdiğimiz zaman arkadaşlar nasıl isimlendirelim? İşte bir de bir A noktası olsun. İşte burası B noktası, burası da C noktası.